Millet İttifakı hükümet programını açıkladı.
Evet.
2500 maddelik bir program.
Tamam.
Bunların içerisinde en çok dikkat çeken Suriyelileri gönderecekleriyle ilgili. Neler söyleyeceksin?
Şimdi Suriyelileri gönderecekler. Suriyeliler buraya geldi. Her şeye zam oldu. Suriye burada bedava oturuyor. Kira yok, vergi yok. Su, doğalgaz hepsi sırtımıza yüklemiş. Biz bunu
Suriyeliler kira ödemiyorlar mı kardeş? Onu nereden biliyorsun?
kira ödüyor ama devlet tarafından ödüyor. Devlet yardımıyla ödüyor. Şimdi devlet herkese bir aileye hiç vermese 5000 lira para veriyor.
Nerede veriyor?
Nerede veriyor?
Nerede veriyor? Sen bana versene o zaman 5000 lira bana.
Nerede vermiyor? Ben sana niye vereyim?
Her ay. Bırak 5000 lirayı da 1000 lira ver.
He, sen bunu ödeyebilir misin?
Ya herkes bir kafadan bak bilip bilmeden konuşmayın.
He, herkes değil. Bak herkes de ya ne?
Onu bak ben de bilirim. Bak bunu şey var.
Ha ne var? Ne var? Söyle.
Neydi o?
Ne var?
Valilik ne? Oraya gittim ben araştırdık.
Ya buraya 5 sene önce, 6 sene önce burası çarşamba. Bir süreli var. Şimdi çarşambaya gir.
Git orada sor. Git orada sor bakayım devlet mi veriyor?
Şurada dükkana var. Ben sana bir şey söyleyeyim dayıcığım. Bir şey söyleyeceğim.
Dünya Bankası mı veriyor?
Bir şey söyleyeceğim.
Yok abi vermez ya.
Şimdi bak ben sana dayıcığım anlatamıyoruz kendimizi.
Ya herkes öyle biliyor ama ben öyle değil mi? Bak biliyor musun?
Bak,
Kardeş.
1000 lira ver sen bana her ay.
bak.
Bakayım
Ya ben sana
Dur bir saniye, bir
verebilecek misin?
niye vereyim? Sen bunu ödedin mi bugün?
saniye. Kardeş ben sana bir şey sordum.
Evet buyur.
Soruya net bir cevap alamadım.
Buyur. Ya bırak. Evet buyur.
Yani Millet İttifakı'nın bu parti programında dile getirdikleri, yazdıkları Suriyelileri biz göndereceğiz ifadelerini doğru buluyor musun veya gönderirler mi?
Ya, Suriyelileri gönderseler iyi olur. Neden dersen bugün bir kira kaç para olmuş? En ucuzu 2000. En ucuzu.
Bak ben verdim bak bu bile evi benim.
Ya tamam dayıcığım, ben sana evini nerede olduğunu, ben nerede oturduğumu sen biliyor musun?
2,5'a verdim kiraya.
Bilmiyorsun.
2,5'a verdim ben evi.
Tamam.
Vicdan burası oldu.
Ha işte senin vicdanın var, sen öyle vermişsin.
Suriyeliler gitse sen rahat mı oluyorsun?
Ben kiradayım. Ben şu an 2500 lira kira veriyorum.
Bir saniye. Bir şey soracağım sana. Suriyeliler gitse sen rahat mı oluyorsun?
Hayır, rahat olmuyorum. Yine rahat olmuyorum.
Sen batarsın batarsın. Bütün fabrikalarda Suriyeli çalışıyor. Ay eleman bulamıyoruz, eleman eleman.
Suriyeli çalışıyor. Eleman bulamıyor.
Sen ne diyorsun ya? Boş geziyorsun. Git bunu devlet sana yardım ediyor. Devlet elektriğe yardım ediyor.
Devlet yardım etmiyor, etmiyor.
Devlet. Evet bulamıyorum.
Ben gelirim yarın çalışacağım.
Gel gel çalış yarın. Al kartımı.
Ben yarın ver ben gelem yarın çalışacağım.
Yarın gel. Gel inşaatta yanımda çalış.
Ben gelem yarın çalışacağım.
Gel.
Sen öyle değilsen.
Gel inşaatta çalış.
Sen öyle değilsen. Ver bana ben gelem çalışacağım.
Al. Gel
Ya ben
Bir
yarın çalış yanımda.
bunun davasını görüyorum.
yarın gelip başlayacağım.
300 milyon yomya veriyorum. 300 lira yomya veriyorum. Gel.
300 bugün kimse çalışamaz.
Evet. Gel.
600.
Amele veriyorum. Usta 600 lira alıyor.
600, 600.
600 lira usta alıyor.
Ben inşaatta ben
Usta
Tamam.
boyacıyım.
ne işidir usta yapıyor?
600.
Gel sıvacı, boyacı, alçıcı gel.
Sen öyle mi diyorsun? 600 ver ben gelip çalışayım.
Hepsini yaparım.
Tamam gel yanıma 600 lira vereceğim yapıyorsan.
Ben hepsini yaparım.
Gel. Gel çalışın.
Sen değilsen ben 300 yok
Ya vatan hainlik yapmayın. Vatan hainisiniz.
Ya vatan kimse hainlik
sen değilsen 300
Ya vatan bunu
yapmıyor. Ben vatandaşıyım.
milyon veriyorum. 300 milyona ben
git devlet yardım ediyor. Elektriğe, doğalgaza yardım ediyor.
Nerede yardım etti? Nerede etti?
Hepsine yardım ediyor ya.
Ya nerede etti?
Ya yalan konuşmayın. Ben kendim ya.
Ben neler ya sen yalan konuşuyorsun.
Herkes veriyor.
Ben yalan konuşmam.
Hepsi veriyorlar hepsi.
Bak burada.
Hepsi burada bak.
Bak burada, burada.
Bunlar ya bırakın bırakın.
Ya burada.
Bu devlete kurban olun.
Burada kardeşim, burada.
Bu millete kurban olun.
Bursa Gaz'dan geliyorum.
Bu vatana kurban olun. Bak ben Rusya'da kaç sene kaldım.
Ne vatana kurban olacağım? Vatan bana ne yapmış ya?
Ben Rusya'da kaç sene kaldım var ya köpek gibi sürünüyorduk.
Nerede sürünüyordu?
Ya bu gibi ülke yok.
Sen sürünüyordun. Ben yine ben her zaman sürünmüşüm.
Bu ülke gibi ülke yok yok. Bulamazsınız.
Ben her zaman sürünmüşüm.
Bu ülkeye, bu toprağa kurban olun.
Bu Millet İttifakı Bugün parti programını açıkladılar. İktidara gelirlerse Suriyelileri göndereceklerini söylüyorlar.
Vallahi abi bizim Allah izniyle bekliyoruz. Kim yaşayacak, kim ölecek belli değil. Ama biz yani Türkiye'yi seçtik burada. Çünkü en iyi millet burada. Anladın mı? Bazı bir millet kötülük vardır, iyilik vardır. Bütün insanları, parmaklar hepsini aynı gibi mi? Değil. Doğru mu?
Peki göndermek istediklerinde siz gider misiniz? Bir Suriyeli olarak.
Vallahi gideriz, sıkıntı yok. Gideriz, sıkıntı yok abi. Ama sonuç biz en iyi millet seçtik. Anladın mı? Ben bu kadar söyleyelim. Bazı bir insanlara orada ufak bir şey söyleyeceğim. Türk devlet şey yardım ediyor falan. Öyle bir şey yok. Evet hastane eyvallah abi ama şu maaş olanları Kızılay alıyorlar abi. Normalde Türkiye'den almıyorlar bir şey.
Sen çalışıyor musun kardeş?
Evet çalışıyorum ben.
Ne iş yapıyorsun?
Ben mobilyacıyım.
Sanatkarsın yani.
Evet.
Suriye'de de aynı işi mi yapıyordun?
Yok abi ben normalde okuyorum ben.
İktidara geldiklerinde Suriyelileri göndereceklerini söylediler.
Tamam abi.
Ne düşünüyorsun?
Şimdi olumlu abi çünkü neden? Şimdi biz bir Avrupa değiliz. Hani şöyle diyeyim. Mülteci ülkesi değiliz. Daha doğrusu orada hani şeyler olur ya belli olmayan hani zencisi vardır, Arabistanlısı vardır, hani şeylisi vardır.
Siyahi diyelim ona, zenci demeyelim.
Aynen pardon siyahisi vardır. Şimdi orası Avrupa olduğu için daha doğrusu şöyle mülteci ülkesi. Bu her zaman da öyle. Ama bizim ülkemiz öyle bir yer değil şimdi abi. Biz mülteci alırız eyvallah ama hani bizde de iş kaynakları yok. Bizde de hani diyelim az ya da şöyle diyeyim öğrenciler de iş bulmak istemiyor. Hani güzel bir işte çalışmak istiyor. Okuyor çocuk haliyle. Şimdi Suriyelilere az para verip daha fazla çalıştırdıkları için abi öğrenciler bunlara kin kapıyor. Kin kaptı dedim. Hani istemiyorlar ülkede. Tamam eyvallah savaş olabilir gelsinler. Ne güzel tamam hani bakalım.
Savaş bitti gitsinler diyorsun.
Aynen abi o durum. Çünkü neden? Ülkesini hani eyvallah tamam ülkendir ama korumuyorsun. Şimdi öyle bir şey olduğu için bizim şimdi askerimiz de gidiyor oraya şehit veriyor. Allah korusun hani böyle şeyler oluyor. Olmuyor abi hani hoş olmuyor. Eyvallah savaş olabilir. Tamam aldık ülkemize güzel. Almamız iyi, misafirperverliğimiz iyi. Ama geri göndermemiz lazım abi yoksa olmaz yani.
Biliyorsun geçen bayram değil, ondan önceki bayram memleketlerine, ülkelerine, yani Suriye savaş olduğu iddia edilen ülkelerine bayram ziyaretine gidiyorlardı.
Evet abi. Aynen. Aynen. Evet.
Sonra geri dönüyorlar.
İşte abi olmaması gereken bir şey. Hani gönderiyorsan yani gidiyorsan tam gitmen gerekiyor. Hani böyle yarım yamalak gitmemen gerekiyor. Çünkü Türkiye'deki gençler de artık buna dayanamıyor. Suriyeliler olsun, Afganlar olsun hani birkaç faaliyetlerde bulundu. Hani bayrak çekmeleri falan filan olsun. Birkaç haberlerde çıktı. Doğru mudur değil midir araştırmadım. Hani pek o şeylerle uğraşmam. Ama yani yanlış. Hani geri gitmeleri gerekiyor.
Ümidim kalmadı ya. Ve İngilizce falan öğrenip ben de gitmek istiyorum. Şimdi hayatıma bakmak istiyorum. Neden? Türkiye yaşanacak bir yer değil. Hani Suriyeliler bence gitmezler abi. Neden? Yani bilmiyorum. Olmaz ya, enflasyon çok çıktı. Hani geri gelmesi bir bu kadar daha iyi olur bence. Hani geri toparlanabilmesi. Çünkü Türkiye'de yapılan faaliyetler yok. Faaliyetlerden kastım da fabrikalar abi. Hani adam gibi fabrika.
Hiç imkanı yok.
Şimdi şöyle bir şey var. TOG yapıyoruz eyvallah ama Çin'den geliyor parçalar. Çin'den gelen parçaları da ben ne yapayım abi? Hani arabayı sadece Türkiye'de birleştiriyorlar benim bildiğim kadarıyla. Almanya'dan ham maddesi geliyor. Çin'den amortisör falan filan, şimdi tam o ayrıntıları bilmiyorum. Ama şimdi yurt dışından getirdiğimiz bir parçaları da hani araba yapmamız saçma yani, burada birleşiyor. Yine yeni yurt dışına satılacak abi. Alabilecek bir imkan yok çünkü.
Bence Suriyeliler gitmez abi. Orada savaş var hala. Yani yazık günah onlara da, ne bileyim. Yani yarın bir gün sonra bizim de başımıza gelebilirdi böyle bir şey. Ondan yani gitmezler yani. Vallahi bizim Türk milletimiz Suriyelilere iş vermek için kolay maaş veriyorlar. Ucuz maaş veriyorlar.
Ucuz maaş.
Türklere pahalı sunuyorlar. O yüzden Türkler de Suriyelilere iş veriyor. O yüzden işlerine geliyor Türklerin. Kirayı pahalıya veriyorlar onlara. İşlerine geliyor abi Türklerin. Yani şikayetçiyiz diyorlar da kiraları pahalı pahalı veriyorlar, kitliyorlar yani.
Millet İttifakı parti programında iktidara geldiklerinde Suriyelileri memleketlerine geri göndereceklerini açıkladılar. Ne düşünüyorsun?
Abi bunu kim söylüyorsa yalan söylüyor. Şimdi sen adama kimlik çıkartmışsın. Tayyip Erdoğan hepsine kimlik çıkarmış ki hepsine bir kimlik vermiş. Şimdi arkadaş diyor ki diyor hani diyor bizim başımıza gelse diyor biz diyor hani biz de şey yapardık diyor. Biz kaçmazdık abi. Bak ben 19 yaşındayım. Ben kaçmazdım abi. Ben evde gereken silahımı çıkardım. Çıkardım yani dışarı. Vatanımı korudum. Şimdi diyor ki ya diyor bu kaçmış şu kaçmış. Ya ben buraya gelene bakıyorum da abi hani adam 30 yaşında. Adam diyor ki işte diyor savaş vardı biz kaçtık. Ya kardeşim niye kaçtın? Tamam savaş. Bizim atalarımız yani nenelerimiz bile savaşmış ya. Bizim yani kadınlarımız bile savaşmış. Onlar niye savaşmadı abi?
Yani şunu söylemek istiyorum. Millet İttifakı iktidara gelirse AK Parti'nin yerine gönderemeyeceklerini mi düşünüyorsun Suriyelileri?
Gönderemez abi.
Neden gönderemez?
Çünkü hepsine birer tane kimlik vermiş abi. Adama git dediğin zaman adam kimliğini çıkartıyor. Yani burada kadına kıza tecavüz ediyor. Mesela bir Türk yaptığı zaman cezaevine girmiyor ama bir Suriyeli yaptığı zaman hani boynu böyle yani yukarıda gezebiliyor. Anladın mı abi? O yüzden yani gönderemez.
Peki sen yani şimdi çok acayip bir iddiada bulunuyorsun. İşte kadına kıza sarkıntılık yapıyor, tecavüz ediyor falan yapıyor filan yapıyor.
Tabii, tabii, tabii.
Onlar ceza almıyor.
Tabii.
Türkiye'de yaşayan Türk vatandaşları bunu yaptığı zaman ceza alıyor diyorsun.
Tabii.
Yani bunu nereden biliyorsun?
Abi ben kendi gözümle şahit oldum. Benim mahallemden bir kıza tecavüz etti.
Suriyeli'ye bıraktı, ertesi gün çocuk yine mahallede dolaşıyor. Ben kendi gözümle şahit olmadığım şey hakkında konuşmam abi. Yani hani hangisi başa gelse gönderemez abi. Kimliksiz olanı gönderir ama zaten hepsinde kimlik var. Kimi gönderecek?
Mesela Zafer Partisi'nin Genel Başkanı Ümit Özdağ da Suriyelileri göndereceklerini belirtiyor.
Yalan söylüyor abi. Gönderemez abi.
Millet İttifakı programında açıkladı.
Gördüm, daha yeni okudum.
Suriyelileri, evet, Suriyelileri göndereceklerini söylüyorlar. Sığınmacılar, geçici sığınmacılar. Ne düşünüyorsun? Gönderebilirler mi?
Gönderemezler abi ya. Yemez yani. Uluslararası politikalarda yani imza atılan imzalar da belli de. Ya benim düşündüğüm şey şimdi Tayyip Erdoğan'ın imza şeyi diploması sahte deniliyor. Yani yok, diploması yok deniliyor. Dolayısıyla şimdi bu adamın imza attığı her şey iptal olmuyor mu? Yani olması gerekiyor çünkü sonuçta adamın aslında bir cumhurbaşkanı olma yetkisi de olmamış oluyor bu sefer. İmza attığı her şey bu sefer kendi kendini imha etmiş oluyor. Dolayısıyla yani Suriyeliler için yani yurt dışı ya mültecileri ülkeye alması için yaptığı şeyler de imzaların hepsi de iptal olmuş oluyor. Hani öyle ya da böyle göndermesi gerekiyor. Aşağısı bildiğin çarşamba Suriye orası yani. Hani Araplar mesela ben bunları kredi kartıyla aldım. Ya bir dayı şimdi gelip telefonu çıkar dese götüne sokarım o telefonu. Ben çünkü hani burama gelmiş durumda. Ben bu sakalları uzatıyorum şu an. Belki görenecek ki bu milletten bile değil. Ben Kürdüm, doğma büyüme Bursa aslen Bitlisliyim. 24 yaşındayım. Yemin ediyorum abi 10 aydan fazladır çene cerrahisiyle randevu alacağım. Ağzında 5-6 tane çürük dişi var. Bu benim kabahatim tamam ama devletin de benim sağlık sorunlarımı gidermek zorunda yani. Çünkü ben bir sakız da alsam 10 kuruşa bunun 3 kuruşu vergi olarak gidiyor. Sigara alıyorum, tütün içiyorum ben. Tütün alıyorum, bunun %50'si %70'i vergi olarak gidiyor. Bana bakmak zorunda. Ya hepsini endüstriye dökmüştüm. Adamın hastanesi. Bunlar hep yani benim babamın hastanesi değil bunlar. Ha bunu mesela abim aldı, fişini göstersin. 3000 liraysa bunların masrafı, 2000 lirası neredeyse vergi zaten. Adam mesela geliyor kendi ülkesinden almıyor. Yine orada da ucuz. Adam geliyor buraya hem güzelce hani 10 bin dolara mis gibi tatil yapıyor. Affedersin abi senin benim var ya götümüzü yırtsak yapamayacağız tatili. Bizim 10 yılda yapamadığımız alışverişleri yaparak tatil de yapıp gidiyor ülkesine.
Peki kardeşim, yani öyle bir tablo çiziyorsun ki tamamen yani için kararmış. Yani ümidini yitirmiş.
Abi işim mi? Ben yokum ki abi. Ben yokum zaten. Kalmadım yani. Ben bu sakalları AK Parti hükümet değişirse keserim. Değişmezse ya intihar ederim ya da ben yani muhtemelen beraberinde kimi götürebilirsem götürürüm. Artık yani burama gelmiş durumda. Hastaneye gidiyorum ben. Psikiyatriye gidiyorum. İlaç kullanıyorum. Midem delik deşik oluyor benim. İlaç değiştiriyorum. Gidiyorum doktora bir hafta ben artık yani kendime zarar vermemek için duşa girmiyorum ben abi. Hani insan şurada hani insan gibi davranan bir insan var mı? Bu yayınlanacak muhtemelen, polisin biri ya benim götüme job sokacak.
Hayır, onu yapamazlar canım. Öyle bir şey yok.
İsterse yapsın çünkü hani benim artık vatandaşın...
Ya burası hukuk devleti kardeş. Polis senin öyle orana burana...
Abi nereye ya? Nereye abi ya? Ya benim kendi mahallemde şahsi olarak tanıdığım belki 10 tane uyuşturucu satıcısı var. İmalata geçmiş durumdalar ya.
Polis bir şey yapmıyor ki. Benim bizzat tanıdığım polis abiye soruyorum. Abi böyle böyle bir şey var. Polisler alıyor mudur yani? Yapmıyorlardır yani öyle bir şey. Yemin ediyorlar çünkü adamlar. Yani hepsini genel söylemiyorum. Çok iyi insanlar da var. Benim kendi şahsen tanıdığım çok iyi insanlar da var polis. AK Partili de çok iyi insanlar var ama hani kör olmak, geri zekalı olmak lazım. Ki zaten geri zekalıymışız. Onu yayınlanan IQ ortalamasında da gördük. Yani hapis şu anda şeylerde, hayvanat bahçelerinde mahsur tuttuğumuz, böyle hapis tuttuğumuz maymunlar bizim halkımızdan daha akıllı. Hani IQ ortalaması 89 abi. Avrupa'nınki de düşmüş. Neden? Çünkü Avrupa'ya iltica eden bir sürü Türk var. Onlar da düşürüyorlar. Avrupa'nın da akıl ortalamasını düşürüyorlar. Rezillik yani.
Gençlerin Türkiye'den gitmesini nasıl değerlendiriyorsun peki bu ortamda kardeşim?
Abi bana kalsa ben gidilmemesi taraftarıyım. Ya benim abim, öz abim gitmek istiyor. Gidilmemesi taraftarıyım ben bir yandan. Ama başka yol bırakmıyorlar. İnsana başka çare bırakmıyorlar. Yani ben atıyorum, ben neredeyse 10 yıldır kendi başıma çalışıp yani yine aynı babamın evinde kalıyorum. Ailemle beraber yaşıyorum. Ben kendim ihtiyaçlarımı, ben son 10 yıldır çalışıp sürekli kendi paramı hiç eve bir kuruş para vermeden kendi ihtiyaçlarımı kendim döndürecek şekilde yapıyordum. Benim şimdi vücudumda 26-28 tane dövmem var. Ben son 4 aydır bir tane dövme yaptırmadım mesela abi. Ya şimdi özgürlük, insan hakları, sosyal hayat falan filan diyoruz ya. Ben şimdi en ucuza en dandik dövmeyi yapan adam bile mesela şu anda dövme açılış ücretiyle yapıyordu. Önceden mesela modeli atardın adama, adam bir fiyat belirlerdi, söylerdi. Ama şimdi dövme de yaptıramıyorsun. Yani sosyal hayatı geçtim, ben en son ne zaman sinemaya gittiğimi hatırlamıyorum ben. Benim bir yıl önce yediğim McDonald's'taki bir menü mesela atıyorum 30 lirayken şu anda 80 lira.
Oo, sen çok nankörsün be abicim ya. Ekmek bulabiliyor musun ona bak.
Abi doğru. Doğru, benim şap şup yalamam lazım aslında.
Hayır, ya çok dediğin gibi. Teşekkür ederim.
Abi teşekkür ederim.
Ama dayı bir şey diyeyim mi?
Arkadaş çok haklı.
Orospu çocukluğunu ben gururuma yediremiyorum. O yüzden yapan yapsın, yalayan yalasın, benim işim değil bu.
Abicim zaten bu az önceki sizin sorduğunuz zaman dış ülkeye gitme taraftarı gençleri mouse'dan bu yıldırma politikası. Bu zaten dış politikanın şeyi zaten bu. Bu kukla yani. Bu resmen yani senin hani burada kendi söylüyor, inkar etmiyor. Ben diyor hangi şey olsa diyor elbise giyerim diyor. Papaz elbisesi de olsa giyerim ben diyor yani. Görevim gereği diyor. Zaten görevi o zaten, halkı yıldırmak, halkı saptırmak.
Sana da anladım. Sana da bir soru soralım. Millet İttifakı bugün parti programını açıkladı. Biz iktidara gelirsek Suriyelileri göndereceğiz dediler.
Hem de bir an önce geç bilem kalındı.
Nasıl düşünüyorsun?
Çok çok geç kalındı. Ya ne bu ya? Bu saltanat neye? Babanın çiftliği mi bu? Cebinden parayı kendin mi veriyorsun da bu kadar ha şahalar. Bu kadar yattığı yerden dayan parayı, ver parayı, oh. Aylığa bağla, yıllığa bağla. Bu ne? Hani bu kendi madem öyle cebinden versin. Cebinden versin ama kişi evinde beslesin. Hem de bir an önce gitmesi lazım. Tamam, ne faydası var bana? Madem savaştan kaçan yaşlılarla kadınlar al. Bu savaşla alakası yok. Zaten savaşı çıkartan kendisi. Hani kendisi yani bu tamamen abicim Türkiye'ye hazır işgal. Zaten Atatürk düşmanı, Cumhuriyet düşmanı. Bu resmen yani Daha bunun ötesi anlamamak yani bir saf olmak lazım, bilmem ne olmak. Suriyelileri buraya bilerek getirildi.
Bir kere şöyle bir şey var. Altılı masadan bir sonuç çıkacağı da o da net bir şey değil. Hani Kemal Kılıçdaroğlu'nu gösteriyorlar ama hani ben pek imkan vermiyorum kazanabileceğine. Onun haricinde sığınmacıların da gideceğini düşünmüyorum. Hani nasıl gönderecekler abi hani? Kaçak giren bir sürü Afgan var, bir sürü mülteci var. Hani daha bunları aşamazken bir de bunları göndermesi var yani. Ben sanmıyorum gönderebileceklerini.
Vatandaşlık verenler ne olacak abi? Vatandaşlık verenler ne olacak?
Aynen.
Giderler mi sence? Yani Müslümanız diyorlar. Savaşmak gereğince hani kadınları gönderiyor. Kadınlarla gelenler neden hamile kalıyor o zaman? Yani onlar affedersin bizden hamile kalmıyorlar ki. Yani gelen erkekler de var. Eğer gerçekten elini vicdanına koyuyorsa, Müslümansa bence savaşırlar. Kadınlar da o savaştıkları erkeklere de yardım yapmaları gerekiyor. Ama yani bu Müslümanlığa da sığmıyor. Yani altılı masada iktidardakiler de hepsi boş bence. Yani bana kalsa ben direkt yurt dışı. Yani hiç Türkiye yani boş artık. Hani insanlar hepsi maç.
Yani sen imkanım olsa yurt dışına mı giderim diyorsun?
Evet, ben direkt giderim. Hiç yani kalınacak bir şey yok ki.
Neden gitmek istiyorsun kardeşim?
Aldığım mesela malzeme daha dün baktık 899 799 kulaklık.
Neydi o malzeme?
799'du, şu an 899. Daha bir gün geçti aradan. Yani buna bakıyorsun. Çoğu da zaten hani vergi olduğu için yurt dışına gidiyor yani. Hani şimdi bakıldığı zaman da yani boş yani. Bu ülkede bir mesela diş için gidecektim ben de. Randevuyu geçtim. Sigortam yok diye hadi şimdi çalışma bahanesi derler. E şimdi bir yere girsem bile yani bir 6 ay falan geçmesi lazım bir şeylerden. Sigortalı olman lazım ki aldığın 8,5 maaş bile yetmez yani. Ben mesela şey kiraya oturmayı düşünüyorum mesela. Şimdi gideceğim kirada mobilya lazım. Mobilyaya da en az yani abimi de evlendireceğiz. En az bir 200-300 milyar gidecek. Yani bunu devlet hiçbir şekilde de karşılamıyor. Mesela benim arkadaşlarım da Fransa'ya gitti. Kaçak gitti. Kaçak gitmesine rağmen Fransa direkt şey verdi. Çalışma izni verdi direkt. E şimdi onunla benim hani aramdaki fark hiçbir şey yok aslında. Neden bu ülke bu hükümet sağlayamıyor bunu? Neden hani elini vicdanına koyup da hani çalmak yerine insanlara daha çok yardım etmek istemiyor?
Peki yani sana bir şey sorayım. Gitmeyi düşünüyorsun ya. En uzun ve en kısa vade senin için ne kadar? Bir sene içerisinde mi gitmeyi düşünüyorsun? Yani bu ülkeyi terk etmek istiyorsun. Nasıl bir veya nereye gitmek istiyorsun?
Ya benim araştırdıklarıma göre ben Polonya'ya gitmeyi düşünüyorum. Çünkü Polonya hani kazancın hani Türk parasıyla kıyaslarsan aylık 200 TL kazanıyorsun. Örnek veriyorum. Ama harcamaların aylık 50 TL'ye geçmiyor. Yani bir ete baktığın zaman Türk parasıyla kıyaslıyorlar. Bir etin kilosu 200 şey 20 TL. Şimdi ona bakılınca Türkiye'ye bakıyorsun. Polonya zengin bir ülkesi değil. Avrupa Birliği ülkesi de değil. Ama şimdi Polonya ile Türkiye'yi kıyasladığın zaman da Polonya ne kadar düşük meblağda bir bütçe gösterse de yani Türkiye ile kıyasladığın zaman Türkiye Afrika'dan daha da beter.
Yani ben böyle görüyorum. Hani Türkiye yaşanılacak bir ülke değil yani.
Abi kusura bakma bölüyorum. Kaç yaşındaydın abi acaba?
Ben 25 yaşındayım.
Yani sen de genç sayılırsın değil mi abi?
Ya
Ben de bak ben de 22 yaşındayım. Hani şöyle bir şey var tamam hani sonuçta biz bu coğrafyada doğduk büyüdük.
evet.
Hani senin deden de buradaydı.
Ya ben ülkeyi kötülemek değil.
Herkes buradaydı.
Daha düne kadar 2 milyara 1,5 milyara Şahin alabiliyordun.
Tabii tabii bak anlıyorum ben seni. Kesinlikle anlıyorum.
Şimdi 1,5 milyara Şahin'in bir tane aynasını bile alamıyorsun.
Şu anda aynen. Ama şöyle bir gerçek var. Şöyle bir gerçek var abi. Hani biz sonuçta hani Atatürk'ün torunlarıyız. Biz dedelerimiz falan savaşmış.
Ya ben Hazreti Adem, Hazreti Muhammed'in torunuyum.
Hani ne olursa olsun tabii tabii doğrudur.
Ben kimse torunu değilim.
Hani o, tamamdır.
Ben bir tek biliyorsam benim bir dinim var yani.
O tamam o şekilde yani ya tabii tabii ona kesinlikle katılıyorum.
Ben başka hiçbir şey bilmiyorum yani. Ha Atatürk'ü sevmemekle alakası yok bu.
Herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle bir şey var abi. Bu ülkede yaşıyorsan bu ülkeyi toparlamak için çabalamak gerekiyor.
Ya neyini ya ben toparlasam hükümet izin verecek mi buna?
Hani yok abi bölmezsen yok. İşte ha, o şekilde ama illaki abi 2 yılda geçse, 5 yılda geçse, 10 yılda geçse illaki bu hükümet değişecek.
Demek istediğim bu.
İllaki bazı şeyler değişecek. Bizim yapmamız gereken tek şey gideceksin abi, oyunu kullanacaksın. Bu kadar.
De Suriyelileri gönderiyoruz dediler.
He.
Neler düşünüyorsun?
Ben 32 senedir Avrupa'dayım. Ben hiçbir Fransız ondan sonra bizi göndermeyi düşünmüyor. Almanlar bizi göndermeyi düşünmüyor. Lokal olaylar oluyor. Rızkı veren
Siz sığınmacı değilsiniz abi, çalışmıyor musunuz orada?
çalışıyorum ama sığınmacılar da var.
Tamam.
Şimdi işin şeyine gelelim. Millet İttifakı efendime söyleyeyim benim görüşüme göre boş konuşuyor. Boş konuşuyor. Boş konuşuyor.
Yani biraz önce siz 32 seneden beri Fransa'dayım dediniz.
Evet, 32 senedir Fransa'dayım.
Ama siz 32 seneden beri Fransa'da çalışıyorsunuz.
Tamam.
Suriyeliler buraya savaştan geldiler.
Tamam.
Millet İttifakı da şunu söylüyor.
He.
Geçici sığınmacıları göndereceğiz biz diyor. Savaş bitti burada diyor.
Geçici sığınmacıları göndermesi için dünyada bir oyun oynanıyor. Dünyada bir oyun oynanıyor. Zamanı, yeri zamanı geldi mi tabii ki gidecekler. Gidecekler.
Zaten Millet İttifakı da bunu söylüyor.
Ha, tabii ki gidecekler. Onu Millet İttifakı değil, öbür hükümette gönderecek. Şu andaki onlar Cumhur İttifakı da gönderecek onları inşallah. Ama yani bu öyle bir yani yaptım oldu gibi olmaz yani bu. Yaptım oldu gibi olmaz. Çünkü burada doğan çocuklar geldi, burada kaç yaşına geldi. Bunlar oraya bir kere düzelmesi lazım. Oranın bir kere bir hal olması lazım.
Peki abi başka bir soru daha sorayım.
Yani söyle.
Önümüzde bir seçim var.
Evet.
Eğer bir aksilik olmazsa 14 Mayıs'ta olacak.
Evet. Evet.
Kararınızı verdiniz mi?
Evet, verdim.
Hangi yönde?
Cumhur İttifakı. Cumhur İttifakı. Çünkü ben yurt dışında olarak eğer kayda geçiyorsanız bunu da geçin. Ben yurt dışında 1991'de çıktım. 1991'de çıktım. Recep Tayyip Erdoğan iktidara geldikten sonra bizim orada bir Türk olarak yeri geldiği zaman ben Türk'üm diyebiliyoruz. Yani göğsümüzü gere gere. Ondan önce söyleyemiyorduk. Söyleyemiyorduk.
Söyleyemiyorduk.
Peki şu anda Türkiye'ye niçin dönmek istemiyorsunuz abi?
Dönmek istiyorum. Can atıyorum, ev yapıyorum. Yatırım yapıyorum. Ondan sonra bak kızımı evlendirdim, efendime söyleyeyim, kızım buraya yerleşti. Üniversiteyi bitirdi. Kızım buraya yerleşti. Ben buraya verdim onu. Ben Trabzon Ofluyum. Ofa'da ev yapıyorum. Niye yapıyorum? Çünkü geleceğim ama bizim için şöyle, ata binmek bir mesele derler, inmesi iki mesele. Benim orada 30 senem geçmiş. Emekliliği hak etmeden bir emekli parası yani almadan gelme şansım yok. Buradan çünkü emekliliğim yok. Ben burada 10 sene işçiliğim var, bir gün sigortam çıkmıyor.
Başka bir şey daha sorayım. Siz orada haliyle bir fabrikada çalışıyorsunuz ve bir iş yapıyorsunuz.
Evet.
Maaş alıyorsunuz.
Evet.
Türkiye'de çalışmış olsaydınız biraz önce dediniz ya ev yapıyorum ev falan.
Evet. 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 Evet.
Yapabilir miydiniz bir maaşla?
Yapardım. Yapardım.
Nasıl yapardınız abi?
Çalışan insan, inan.
Tarif et ben de bir öğreneyim.
Ben 14-15 yaşlarındayken benim harçlık verdiğim çocuklar bugün burada hep iş adamı. Eğer çalışan, eğer bir amacı olan, ideali olan her zaman kazanır.
Abi şunu söylemek istiyorum.
Ha.
Yani asgari ücret bugün 8500 lira oldu.
Tamam.
Yani asgari ücret alınmaya başlanacak.
Hı hı. Hı.
Emekli maaşları da 5500 liradan aşağı olmuyor. Ama bugün bir emekli mesela örnek verelim 5500 lira alan evi de kira olan bir emekli nasıl para arttıracak da ev yapacak kendisi?
Evet. Peki. Ben sana şöyle örnek vereyim. Ben Fransa'da üzüm bağında çalışıyordum. Sabah 8'de gidiyordum, 5'te geliyordum. Eve gidiyordum, üstümü değiştiriyordum, duşumu alıyordum, yemek yiyordum. Restoranta bulaşık yıkamaya gidiyordum. Gece 12-1'e kadar bulaşık yıkıyordum. O şekilde ben para kazandım. O şekilde para kazandım.
Ben bir şey sorabilir miyim abi?
Bir şey daha tabii buyur soracaksın. O şekilde para kazandım. İki, benim çocuklarım hepsi üniversite mezunu şu anda. 3 tanesi, bir tanesi liseye gidiyor. 3 tanesi de hem okudu hem çalıştı. Hem okudu hem çalıştı. Bir maaşlama sadece benim maaşımla geçinmeye kalksak biz orada açız. Aldığım para bugünün şartlarında aldığım para en kral para alacağım fabrika işçisinin alacağı para 1600 euro.
Mesela bir
Sen ne kadar alıyorsun abi? Sen ne kadar alıyorsun abiciğim?
Efendim? Ben şimdi 600 euro alıyorum. Ben şimdi sakat
Sadece 600 euro.
hastalık eşim çalışıyor.
Başka gelirin yok. Ha, eşin çok.
Eşim çalışıyor. Ben şu anda bir rahatsız olduğum için doktor bana iş vermiyor.
Anladım. Geçmiş olsun. Bir merak ediyorum. Fransa'da bir kilo kıyma ne kadar abicim? Bilgin var mı?
Şimdi bir kilo kıyma, ben sana bir şey diyeyim. Aa, buradan sigara aldım 37 lira burada TL. Fransa'da bu sigara kısa Marlboro 10 lira 50 kuruş. 10 euro 50 kuruş. Yani 200 küsür lira kıymayı.
Ben kıymayı sordum. Kıyma ne kadar?
Kıyma pandemiden önce 8 euro, 7,5-8 euroydu.
Şimdi
Şimdi zannedersem 11-12 euro kilosu.
yani ne yapıyor Türk parasıyla?
Aşağı yukarı 200 küsür lira yapıyor.
Burada kıyma ne kadar biliyor musun?
Bilmiyorum. Çünkü ha burada da.
Burada da o kadar. Ama
140 lira 150 lira.
Ama bak şimdi bir şey daha diyeyim size.
Mesela evet.
Fransa'daki hayvancılıkla da burayı karıştırmayın. Burada İnsanlarımız gerek politika sebeplerinden gerek geçinemediğinden hepsi göç ettiler.
Politika sebeplerinden kaynaklanıyor. Genelde. Niçin? Bir örnek vereyim.
Büyük şehirlere geçti.
Bir şey söyleyeyim, siz devam edin.
Evet. Hı hı.
Unutmayın ama. Yani kusura bakmayın, sözünüzü kestim.
Yok, rica ederim. Rica ederim. Hı hı.
Girdi maliyetlerinden dolayı hayvancılar hayvancılık yapamıyor. Nedir bu girdi maliyet?
Şimdi sadece girdi.
Elektrik, doğalgaz, yem, saman, yonca.
Aynen, aynen. Aynen. Ben sana bir şey daha diyeyim. O sadece o da değil. Çünkü kırsal yerlerden hep büyük şehirlere bizim insanımızda.
Türkiye için.
Ya size kısacası şöyle bir şey diyeyim ya. Bir genç 12 sene, 13 sene Kurtlar Vadisi, efendime söyleyeyim, öyle dizilerle büyüyen çocuklar. Efendime söyleyeyim, ondan sonra bugün kolay para kazanmanın peşinde herkes.